Faizle ilgili paylaşımımdan dolayı biri yazmış. Diyor ki vaaz vermek kolay. Siz çok mu iyisiniz? Elbette biz de çok iyi değiliz. Belki iyi bile değiliz. Allah katındaki durumumuzu gerçekten bilmiyoruz. Vaaz vermek kolay, eyvallah. Ona da eyvallah. Arkadaşlar, iyi ve kötü insanda yüklüdür. İnsanı bir bilgisayar gibi düşünelim. Mouse insanın iradesidir. İster iyiye tıklar, ister kötüye. Herkeste iyi ve kötü vardır. Rabbim bizi nefsimize uydurmasın. Elbette hatamız çok. Elbette eksiyiz. Elbette noksanız. Elbette hata yapacağız. Kim nefsini temize çekerse ondan akılsız insan olabilir mi? Ben en mükemmelim diyebilir mi bir insan? Bir insan kendini cennette, cennetini garantide görebilir mi? Görüyorsa bundan cahili olur mu?